Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Ee, İnşallah hepimiz iyiyizdir. Evet, e, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıksın sevgili koçlar. Ee, size şunu söyleyebilirim. Ee, gizli saklı yapılan bir şeyler varsa çevreniz tarafından, e, bu, bu yapılan şeyler ya da olan olaylar direkt önünüze düşecek. Yani e, bir takım e, dolaplar çevriliyor sanki ya da sizden gizli yapılan bir şey var, size söylenmeyen bir şeyler var. Bunlar önünüze resmen düşecek. E, bu da e, gerçekleri görme şansını elde edeceksiniz. Sanki böyle hiç ummadığınız e, kişilerden bir takım şeyleri, bir kişilerin bir takım şeyleri sizden sakladığını fark edeceksiniz sevgili koçlar. E, yani siz böyle temiz kalplisinizdir yani. E, bir an böyle yükselirsiniz, sonra aslında içinizde de kötülük yoktur. Sonra da sakinleşirsiniz ama karşınızdaki kişi ya da kişiler böyle insanlar değil. Yani sizin gibi değil. Yani her şeyinizi anlatmayın başkalarına bence. Ya da işte aa işte bu benim çok iyi dostum, arkadaşım ya da belki ailenizden, akrabalarınızdan biri bile olabilir. Güvenip hani e, her şeyinizi anlatmayın. Sanki böyle sizden gizlenen bir şeyler var ve bunlar önünüze dökülecek. Yani ilahi adalet. E, daha iyi önünüzü görmenizi sağlayacak aslında. Belki de bir takım ayıklamalarda bulunacaksınız insanları. Bence bu çok uzağınızdan gelecek bir şey değil. Yakınız, yakınınızdan gelecek bir şey. Sanki kendi aileniz mi, çok yakın dostunuz mu, arkadaşınız mı? Sanki çok uzaktan gelecek bir şey, bir şey değil. Ee, bir negatif bir şey değil. Birinin size o kadar çok böyle desteği var ki böyle onun böyle ona sırtınızı dayıyorsunuz. Sevdiğiniz birisi var. Belki bu büyüğünüz, babanız mıdır artık, e, amca, ya bir erkek, buna o kadar sırtınızı dayan, dayamışsınız ki gerçekten güvenilir biri ve sadece ona güveniyorsunuz. Ee, belki de bu yaşadığınız şeyi o kişiyle de paylaşacaksınız. A harfli birisinden güzel bir haber var size. Ee, bir tartışmalar yaşanacak. Bu olay başka, bağımsız bir olay. Sanki böyle bir tartışma yaşanacak. Siz de o ortamda bulunacaksınız. Yani çok fazla bence dahil olmamaya çalışın. Sanki orada birisi, o kalabalıkta olan birisi manipüle ediyor. Yani böyle biraz abartarak oynuyormuş gibi. Siz bunun hani dolduruşuna gelmeyin. Böyle bir tartışma, birkaç kişi ilgilendiren bir şey ya da birkaç kişi bir anda olacak bu. Bir tartışma olacak ama dediğim gibi bu birinin manipülasyonu yani. Biraz abartıyor. Çok da güvenilir biri değil açıkçası.
Ortak iş mi yapalım deneyecek size ya da işte bir iş teklifi gelebilir sekizli bir zamanda size gelecek olan bir şey sunulacak. Yani böyle hani yapar mısın denecek ya da bir şey veriliyor size, bir şey sunuluyor. Ya daha çok diyorum ya, bu sizin önünüze gelecek olan şeyler var, düşecek olan şeyler var. Bunlar da işte arkanızdan e, giz, gizlenmiş, arkanızdan e, dönen dolaplar mı diyeyim, öyle bir şey çıkmış. Siz bunu, bunlar böyle yirmili bir zamanda önünüze düşmeye başlayacak açıkçası. Yani kim ne çeviriyorsa, gizli saklı ne yapılmışsa, ne dönüyorsa e, bunlar açığa çıkacak. Bu da diyorum ya, sizin için bence çok daha iyi olacak. En azından ondan sonra biraz böyle insanlara bu, bu, bunu yaşatan kişiye ya da kişilere bir tavır alacaksınız zaten. Bir mesafe koyuyorsunuz. Ee, bir, bir kayıp var sanki ya da bir kayıp mı yaşadınız veya böyle bir şey yaşayacaksınız. Yani birinin bir kayıp olayı olabilir. Bir de ruhsal anlamda çok kötü hissediyorsunuz sanki bu aralarda kendinizi. Böyle e, yani psikolojik olarak çok iyi durumda değilsiniz sanki. Böyle içiniz içinizi yiyor. Bir şeyleri düşünüyorsunuz. Sonra işte ne bileyim bazen kendinizi bence suçluyorsunuz ya da yargılıyorsunuz. Böyle şeyler var. Kafanızda düşündüğünüz psikolojik e, sorunlar yaşıyorsunuz sanki. altmış beş çıkmış. altmış beş bir numara da olabilir. E, böyle bir numara çıkmış altmış beş. Aranızda tedavi gören var mı? Hani psikolojik anlamda tedavi gören biri, bir arkadaşımız varsa bu tekrar nüksedebilir böyle bir şey. Olmayanlar da yeni böyle bir şey yaşayabilirler. Kafaları böyle resmen e, bulanık çıkmış. Toparlarsınız inşallah öyle olan arkadaşlar varsa. Kalbiniz güzeldir size. Ee, bir araba çıkmış, açık renk bir araba, e, sanki böyle minibüs tarzı bir arabayla bir yol yapılacak. Ee, bir de bir kapıyla ilgili sıkıntınız var sizin. Ya devlet kapısında olmayan bir işiniz var, uzayan bir işiniz veya işte bir şeye başvurdunuz olmadı, olumsuz şey almışsınız ama eğer öyle bir şeyiniz varsa ümidinizi kesmeyin. Sanki olmayacak dediğiniz bir şey olacak yani. Belki hani Bir işe başvurdunuz, olumlu dönüş, dönüş yapılmadı daha doğrusu size. Sonrasında bu tekrar sizi bunlar arayıp olumlu bir şekilde e, güzel haber verebilirler size. Yani sizin böyle yarım olmayacak gibi düşündüğünüz bir şey gerçekleşecek. Bir kapı açılıyor ya da devlet dairesinde bir işiniz var, bir kağıt, bir e, ne bileyim bir tazminat, nafaka ya da ne bileyim miras gibi bir olayınız varsa sanki böyle olmayacağınızı düşünüyorsunuz. Artık o ümidi kestiğiniz bir şey daha doğrusu. E, hani aa, bu kadar zaman geçti olmayacak herhalde dediğiniz bir şey olacak. Altılı bir zamanda güzel bir haber alıyorsunuz ve İ harfi çıkmış o kapının dibinde. Evet, kapı. Güzel bir kapı. Ümidinizi kesmeyin. Bir şey söyleyeyim mi size? Siz böyle şeytan gibi birisi var. Yani böyle yüzünüze böyle konuşuyor, gülüyor ama resmen aslında bunun nasıl biri olduğu biliniyor. Ya da siz onu görüyorsunuz, sevmiyorsunuz bence. Hissettiğiniz şey de o, duygu da o, güvenmiyorsunuz. O kişinin ne mal olduğunu daha iyi anlayacaksınız sanki. Bir takım şeyleri gün yüzüne çıkacak yani. Ama bu uzak birisi değil bu. Belki demin dediğim kişidir. Hani bir takım şeyler önünüze düşecek dedim ya, belki bu kişinin yaptığı bir şeydir ya da onunla ilgili bir şeydir. Bu e, gördüğünüz birisi. Hamile haberi alıyorsunuz. Kim bu kadar inat ediyor bir konuda? Yani o kadar inatçı, o kadar inatçı ki. Çok inatçı birisi var maalesef. Böyle sizi gerçekten çileden çıkaracak derecede. Gereksiz inatları, inadı var yani o kişinin. Sizin gibi de şey birisi değil yani bu, hani siz hesap kitap yapmıyorsunuz ama bu her şeyin hesabını yapan birisi. Sevmedim. <laughs> Evet, bir şeyi iki kişi paylaşıyor ya da sizin güzel bir olayınız olabilir sevgili koçlar. Bir evlilik, bir kutlama, nişan gibi bir durumunuz, durum var ama bu şu anda değil. Belli bir süre sonra bu e, bu haftadan sonra sanki bunun adımları atılacak. E, güzel bir şey var. E, ya da hanenizin dışında olan bir kutlama, bir e, özel bir gün var. Bir şeyi paylaşmak da olabilir. İki kişi bir şeyi paylaşıyor. Bir şey, çok kısa sürede alacağınız bir haber biraz moralinizi bozabilir, onu söyleyebilirim. E, ama çok önemli bir şey değil ama moraliniz bozulacak açıkçası. Hoşlanmayacaksınız duyacağınız şeyden sevgili koçlar. Evet, bu hafta falım size bu kadar. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.